Merhaba arkadaşlar. Ben Kırşehir Hacı Fatma Erdemir Anadolu Lisesi Kimya Öğretmeni Bekirhan. Ee, Kırşehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün e, yapmış olduğu A Y T sınavındaki kimya sorularını beraber çözmeye çalışacağız. E, on beşinci soruda yemek tuzunun saf suda çözülmesi ile hazırlanan doymuş sulu su çözeltisi şekilde kapta gösterildiği gibi dengededir. Ee, sabit sıcaklıkta kaba dipteki tüm katıyı çözmeyecek kadar saf su eklenirse, e, dikkat edersek tüm katıyı çözmeyecek kadar saf su ilave edilirse, yani e, su e, ilave edildikçe çözeltinin doygunluğu değişmeyecek. E, doymuş çözeltilerde e, derişim e, doygunluk e, doyma noktası sınırında e, koligatif özellikler değişmeyeceğinden e, kaynama başlama sıcaklığı, kaynamaya başlama sıcaklığı, donmaya başlama sıcaklığı kütlece yüzde derişim değişmezken e, su ilavesinden dolayı kütlenin arttığı görülür. Yani e, çözelti kütlesi artar. Buradan cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. on altıncı sorumuzda e, yukarıdaki e, yukarıdaki e, fosforik asit çözeltisine X ve Y çubukları daldırıldığında Y çubuğunun etrafında gaz çıkışı gözlenmiştir. X çubuğunun olduğu çözelti hiçbir değişiklik olmadığına göre yargılarından hangileri doğrudur? E, buradaki ifadeye göre e, ortamdaki her iki kapta H artı iyonları olduğunu düşünürsek e, X çubuğunun H artıya göre daha pasif, Y çubuğunun ise hidrojene göre daha aktif olduğu görülür. Yani e, elektron verme eğilimleri Y'nin en büyük, X'in en küçük olur. Buna göre X çubuğunun elektron verme eğilimi H ikiden büyüktür. E, bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Çünkü X hidrojene, hidrojene göre daha pasiftir. E, en kuvvetli indirgen Y'dir. Evet, elektron verme özelliği e, en iyi Y olduğu için Y en iyi indirgendir. Burada doğru arkadaşlar. Elektron verme eğilimi zaten yukarıda belirttiğimiz gibi bu şekildedir. üç de doğrudur arkadaşlar. Buradan cevabımız Denizli olur arkadaşlar.
on yedinci sorumuzda e, yukarıda verilen pil sistemi aynı şartlarda yer almaktadır. Buna göre pil sistemleri ile ilgili verilen A gerilimi B, B A gerilimi B'den büyük ise X metalinin yükseltgeme potansiyeli Y metalinden daha fazladır. Yani e, bu ifadeye göre X'i e, anot, Y'yi katot olarak e, seçersek bu pile ait e, redoks denklemini bu şekilde yazdığımızda e, pil potansiyeli A iken e, birinci durumdayken pil potansiyeli A iken e, ikinci durumda sanki bir bu pil sistemine müdahale edilmiş gibi düşündüğümüzde e, Y artı iki iyon derişimini e, azaltacak bir etki yapılmış gibi düşündüğümüzde tepkime bu etkiyi azaltacak yönde hareket edeceğinden pil sistemi girenler yönüne çalışır ve gerilim azalır. Burada birinci yargının doğru olduğu görülür. Y elektrot aşınıyorsa, yani Y'yi anot olarak kabul edersek pil denklemi yazdığımızda bu pil denklemi, bu pil sisteminin gerilimi A ise birinci durumu için geçerli olmak şartıyla ikinci duruma geçildiğinde yine burada Y artı iki, Y artı iki derişimi azaltacak bir etki yapılmış gibi düşündüğümüzde e, bu sefer Y artı iki de, e, iyonlarımız ürünlerde olduğundan e, Y artı iki derişimini artıracak yönde tepkime ilerler. Yani pil gerilimi artmış olur. Bu da ikinin doğru olduğunu bize ispatlar. Yine üçte e, e, Y'yi anot olarak kabul ettiğimizde tuz köprüsünde katyonlar X'in bulunduğu kaba doğru gider. Yani katyonlar katoda doğru gider. Bu da doğrudur arkadaşlar. Sonuç olarak cevabımız Edirne'dir arkadaşlar. on sekizinci soruda yine bir pil sistemi ile ilgili bir soru. E, metallere ait indirgenme eğilimleri verilmiş. Gerilimleri verilmiş. E, yukarıdaki verilen pil sistemi hakkında aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? E, bu verilen e, değerlere göre bu redoks pilinin e, çinko ile bakır arasında e, gerçekleştiği görülür, gerçekleşeceği görülür. E, Buna göre pilin e, yarı tepkimelerini yazıp redoks tepkime denklemini yazdığımızda standart pil geriliminin bir nokta bir volt olduğu görülür. Ee, A. Dış devrede elektron akışı birinci kaptan ikinci kaba doğrudur. Bu düşünce doğrudur arkadaşlar. Çünkü çinko tarafı anot, gümüş tarafı katottur. Burada çinko ortama geçerken burada bakır indirgenir. Ee, ve üretilen elektronlar anottan katoda doğru gider. Yani dış devrede birinci kaptan ikinci kaba doğru geçer. Yine ikinci kapta gümüş elektron üzeri bakır ile kaplanır. Bu düşünce de doğrudur arkadaşlar. Ee, burada bakır indirgenir. Ee, pilin başlangıç potansiyeli bir virgül sıfır yedi volttur. Nernst denkleminde bunu hesapla, hesapladığımızda doğru olduğunu görürüz. Ee, D, bu arada şunları hemen düzelt yapalım. Anot kabında zamanla çinko artı iki derişimi artar. E, çünkü elektrotdaki çinko atomlar yükseltgenerek ortama geçer. Bu da doğrudur arkadaşlar. Buradan cevabımız Edirne olduğu görülür. on dokuzuncu soru. Erimiş yemek tuzu elektrolizinde gerçekleşen tepkimelerin denklemi aşağıda verilmiştir. Ee, bir, e, sodyum artının indirgenme tepkimesi, iki ise klor eksinin yükseltgenme tepkimesidir. Buna göre bu elektroliz ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Birinci tepkime indirgenme yarı tepkimesidir. Doğrudur arkadaşlar. Ee, elektron pratik olarak düşündüğümüz elektronlar girende, girenler kısmındadır. İndirgenme tepkimesidir. Eğer ürünler kısmındaysa yükseltgenme tepkimesidir. Ee, ikinci tepkimede klor iyon, iyonları klor ikiye yükseltgenmiştir. Bu da doğrudur arkadaşlar. İkinci tepkime anot tepkimesidir. Ee, burada basit bir pil düzeni, şey, elektroliz düzeni çizecek olursak, burada e, klor iyonlarının anotta yükseltgendiği, sodyum iyonlarının da katotta indirgendiği görülür. Ee, burada C şıkkı e, şu yapalım. E, ikinci tepkime anot tepkimesidir. Burada baktığımızda burada yükseltgenmenin olduğu tepkime anotta gerçekleşeceğinden doğrudur arkadaşlar. Katotta klor gazı D şıkkında şöyle yapalım. Katotta klor gazı, anotta sodyum metal açığa çıkar. Bu yanlıştır arkadaşlar. Tam tersi olacak. Anotta klor gazı, <clears throat> e, katotta sodyum metalin açığa çıkması lazım. E, Bu e, olaya ait e, elektroliz denklemini yazdığımızda ise hemen onu açayım. Bu denklemin doğru olduğu görülür. Yani buradan cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. yirminci soru yine redoks pillerine ait bir soru. Ee, aşağıdaki verilen pil sistemlerinde hangisinde katot elektrodun kütlesinde bir artış olmaz? E, metallerin elektron verme eğilimleri verilmiş. Bu e, eğilimlerden yararlanarak e, her bir e, şık için anot ve katodu belirleyelim. E, çinko, bakır, anot, katot, bakır, gümüş, e, anot, katot, e, alüminyum, demir, anot, katot, e, bakır, altın, anot, katot, e, e, bakır, gümüş, e, anot, katot. E, A'da katotta e, bir kütle artışı olur. B'de katotta bir kütle artışı olur. C'de yine katotta bir kütle artışı olur. D'de ise ortamdaki indirgenecek tanecik H artı olduğundan e, H artı iyonlar indirgeneceğinden katı birikmesi olmaz e, elektrot üzerinde ortamdan gaz çıkışı olur. E, buradan buraya ait denklemi yazdığımızda e, cevabın D olduğu görülür arkadaşlar. yirminci sorumuzda e, yandaki elektroliz sisteminde sıfır virgül iki mol bakır klorür kullanılarak yüz mililitre sulu çözelti hazırlanmıştır. E, çözelti yüz doksan üç amperlik akımla bir dakika boyunca elektroliz edilirse çözeltideki Cu artı iki iyon, Cu artı iki iyon derişimi kaç molar olur? E, burada e, başlangıçta e, sıfır virgül iki mol e, bakır iki klorür tuzu ortama sıfır virgül iki mol e, bakır artı iyonu verir. E, devreden geçen yük miktarını hesapladığımızda e, on bir bin beş yüz seksen kulomb olduğunu görürüz. Bunu da e, e, devreden kaç mol elektron geçer şeklinde düşündüğümüzde doksan altı bin beş yüz kulombluk bir mol elektron geçirirse, e, devreden doksan altı bin beş yüz kulombluk akım geçtiğinde bir mol elektron geçiyorsa on bir bin beş yüz seksen kulombluk akım geçtiğinde ne kadar elektron geçeceğini hesaplarız. Daha sonra bu bulduğumuz bu değeri denklem için e, düşündüğümüzde, yani e, Buradaki bakır artı iki iyonları iki mol elektron alarak bir mol bakıra indirgendiğine göre e, şu iki mol elektron bir mol bakır artı iki indirgerse sıfır virgül on iki mol elektron kaç mol bakır artı iki indirger şeklinde düşünüp hesaplama yaptığımızda e, sıfır nokta sıfır altı mol Cu artı iki iyonu indirgeneceğinden e, son aşamada e, ortamdaki e, hacim sıfır, e, çözeltinin hacmi sıfır virgül bir litre. E, başlangıçtaki mol sayısından indirgenen bakırın mol sayısı çıkarıldığında çözeltide kalan Cu artı iki iyonu sıfır virgül on dört olur. Bunu da derişimini hesaplayacak olursak bir nokta dört molar olur. Yani cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar. yirmi ikinci soru. Temel hal elektron dizilişi en yüksek enerjili orbitalin baş kuantum sayısı N üç. E, açısal momentum kuantum sayısı da L iki değeri alan element aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi buradan e, en dış elektro, elektron orbitalin baş kuantum sayısı üç, e, açısal momentum kuantum sayısı iki yani D olacağı anlaşılır. Tek tek şıklardaki her bir atom için elektron dağılımı yaparak e, buradaki sorunun cevabını bulabileceğimiz gibi, yani elektron dağılımlarını yaptığımızda nikelin e, elektron dağılımının üçte sekize bittiği, yani baş kuantum sayısının üç, açısal kuantum momentum kuantum sayısının iki olduğu görülür. Buradan cevabımız Denizli'dir. Pratik olarak ise e, dört S kareye kadar e, orbitallerde yirmi elektron olduğunu biliyoruz zaten. E, dört S kareden sonra üç D orbitalinde en az bir, en az on tane elektron olur. Buradan e, X'in atom numarası yirmiden büyük, otuzda otuza eşit veya küçük olmalıdır. Yani e, burada şıklarda yirmi sekizin bu kurala uyduğu görülür. Cevabımız Denizli'dir. E, yirmi üçüncü soru, çelik bir kapta bulunan karbondioksit gazı moleküllerinin sıcaklıkları yükseltildiğinde e, bir moleküllerin ortalama kinetik enerjisi artar. E, evet, sıcaklık arttığında gaz taneciklerinin ortalama kinetik enerjisi artar. Birim zamanda birim yüzeye çarpma molekül sayıları artar. Kinetik enerjileri, kinetik enerjileri arttığı için. E, sabit hacimli bir kap olduğu için basıncı da artar arkadaşlar. Burada cevabımız Bursa'dır.
yirmi dördüncü soruda bir enerji sorumuz. Yukarıdaki verilen tepkimeye göre bir. sıfır virgül altı mol hidrojen gazı tamamen tepkimeye girmesi sonucu on altı virgül sekiz kilojül açığa, kilojül ısı açığa çıkar. Burada denkleme baktığımızda üç mol hidrojen harcandığında seksen dört kilojüllük ısı açığa çıktı görülmektedir. Buradan gerekli işlemi yaptığımızda bu ifadenin doğru olduğu görülür. iki. yüz altmış sekiz kilojül ısı elde edildiğinde edildiği anda iki mol C iki H altı gazı oluşmuştur. Yine denkleme baktığımızda bir mol C iki H altı gazı oluşurken seksen dört kilojüllük ısı açığa, ısı açığa çıktığına göre burayla ilgili gerekli hesaplamayı da yaptığımızda bir mol C iki H altı oluşurken seksen dört kilojüllük ısı açığa çıkıyorsa iki mol için ne kadar oluşur? İfadenin doğru olduğu görülür. üç. on iki gram karbon katısı tepkimeye girdiğinde kırk iki kilojüllük ısı açığa çıkar. Buradan denkleme baktığımızda iki mol karbon, iki mol karbonun yirmi dört olduğunu hesapladığımızda e, buradan e, yirmi dört gram karbon tepkimeye girdiğinde e, seksen dört kilojüllük açığa çıkıyorsa şeklinde düşünüp hesaplama yaptığımızda e, ifadenin doğru olduğunu görürüz. Cevap Edirne'dir. yirmi beşinci soru üç adımda gerçekleşen bir tepkimenin basamakları e, şeklinde verilmiş. E, buna göre tepkime ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? E, mekanizmalı tepkimelerde e, tepkimenin hızını en yavaş olan basamak belirler. E, A. Tepkimenin hızı birinci adım belirler. Doğrudur arkadaşlar. E, B. Tepkimenin hız ifadesi birinci basamağa göre yazıldığında bu şekilde yazılır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Birinci adımın aktivasyon enerjisi iki ve üçüncü adımınkinden büyüktür. En yavaş basamağın aktivasyon enerjisi en yüksektir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Tepkimenin molekülaritesi ikidir. Burada e, tepkimeler alt alta toplandığında net tepkimedeki girenlerin mol sayısının beş olduğu görülür. E, buradan molekülarite ikidir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. beş olması gerekirdi. Yine e, e, mekanizmalı tepkimelerde ara basamaklarda oluşup tekrar harcanan maddeler e, ara üründürler. E, buradan E şıkkı da doğrudur arkadaşlar. Buna göre cevabımız Denizli olacak arkadaşlar.
yirmi altıncı soru e, bir denge sorusu. E, tepkimesi dengedeyken T bir anında yapılan bir etki sonucu ortamdaki maddelerin derişimlerindeki değişim grafikteki gibidir. Buna göre yapılan etki aşağıdakilerden hangisidir? Grafiğe bakıldığında e, arkadaşlar e, denge bağıntılarında e, denge yapılan bir etkiyi denge e, tekrar eski haline gelmek için tepki göstererek e, eski haline dönmeye çalışır. E, yani e, etkiyi azaltacak yönde te, tepki gösterir. E, bu e, grafiğe göre ortama karbon monoksit eklenmiş. Bunu azaltmak için tepkime girenler, işte pardon, ürünler lehine çalışarak miktarını azaltmaya çalışmış. Bunu azaltmak için de oksijeni kullanmış ve sonuç olarak ürün bir miktar artmış. Ee, yine de biz şıklardaki etkileri tek tek açıklayacak olursak e, şöyle tek tek açıklayalım. E, yapılan etki sıcaklık artışıysa bu tepkime e, egzotermik bir tepkimedir. Sıcaklık artışından dolayı tepkime girenler lehine çalışacak. Yani girenlerin derişimleri artarken ürünlerin derişimi azalacak. Aynı şekilde B hacim artırıldığında e, hacim artırması e, sistemde e, basıncın basıncı azaltır. E, sistem basıncı e, tekrar artırmak için mol sayısının fazla olduğu tarafa doğru ilerler. C'de karbon monoksit ilave edilmesi, e, cevabımız C'dir arkadaşlar. Karbon monoksit ilave edildiğinde sistem karbon monoksiti azaltacak yönde çalışır. E, sonuç olarak oksijen miktarı azalırken buna paralel olarak karbondioksit miktarının arttığı görülür. D ve E'yi de bu şekilde isterseniz inceleyebilirsiniz. Buradan cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar. yirmi yedinci soruda e, tuzların çözünürlüğüyle ilgili bir soru. E, X N Y M tuzu yirmi beş santigrat derece ve elli santigrat derecede hazırlanan doymuş e, çözeltilerde iyon derişimlerinin zamanla değişimi şekil bir ve şekil ikide olmaktadır. Buna göre Tuzun formülü X iki Y'dir. E, örneğin birinci grafiğe göre biz e, iyon derişimlerini denklemde yerine yazdığımızda formülün X iki Y şeklinde olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Çünkü X'in derişimi Y'nin derişiminin iki katıdır. Sıcaklık artırılınca tuzun çözünürlüğü artar. Ee, bunu da iki, şekil ikide elli santigrat derecede X'in ve Y'nin iyon derişiminin arttığı görülür. Yani e, sıcaklık arttığı yönde e, çözünmenin de arttığı buradan anlaşılabilir. yirmi beş santigrat derecede tuzun çözünürlük çarpımı değeri dört çarpı on üzeri eksi dokuzdur. Bunu da hesapladığımızda doğru olduğunu görürüz arkadaşlar. Cevabımız Edirne'dir. Evet arkadaşlar, soru çözümümüzü burada bitirdik. Umarım yardımcı olmuşumdur. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.